Artık bütün bilgisayarlarımı otomatiğe bağladım ve benim için çalışıyor. Nasıl mı? Daha bir ay önce açmış olduğum hesapta iki bin pound'un üzerine çıktık. Hem de her şeyden önemlisi sıfır sermayeyle. Nasıl? Burada gördüğünüz gibi bütün bilgisayarları farklı bölümlere ayırdım. Mesela bu, bu ay içerisinde elli dört bin sterlin para kazandırdı bana sıfır sermayeyle. Mesela bu diğeri altı bin pound para kazandırdı. Bu görmüş olduğunuz üç bilgisayar sadece affiliate sistemi kasıyor ve sürekli olarak gelir kazanıyor. Sıfır sermaye. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Gelelim ikinci bilgisayara. İkinci bilgisayarda yaklaşık on tane eBay dükkanı var ve sürekli eBay bana para gönderip duruyor. Buradan bu işte para var mı diyen arkadaşlar baktığınızda yüzlerce poundluk satış geldiğini görüyorsunuz bazı ürünler ve tabii bu birkaç tane değil, şuradan bakalım böyle daha detaylı. beş yüzün üzerinde neredeyse sipariş gelmiş bu hesapta. Dipnot. Bu çok ama çok önemli. Bence oyunu değiştiren şey bu zaten. Tabii oyunu değiştiren şey bu değil.
Tabii oyunu değiştiren şey bu değil.
Oyunu değiştiren şey şu. Zaman yönetimimi o kadar kolay bir şekilde sağlıyorum ki buradan bir tuşla bastığımda otomatik olarak bütün eBay dükkanlarıma, YouTube dükkanlarıma ve diğer her şeye saniyeler içerisinde ulaşıyorum. Neyi nerede nasıl yapacağımı biliyorum çünkü. Bu diğer eBay hesabım. Bunda da neredeyse günlük olarak ortalama beş yüz ile bin beş yüz pound arası siparişler geliyor düzenli olarak. Buradan hepsi zaten siparişler bölümünde. Son olarak affiliate marketing'den de üç bin pound'un üzerinde sipariş geldiğini buradan detaylı olarak görebiliyoruz. Yorumda D M yazdığında ücretsiz vereceğim P D F'ten sen de bunları ücretsiz olarak adım adım yaptığına emin ol ve videoyu beğenip arkadaşına